Merhaba arkadaşlar, ben Göksel. Bugün sizlere G üç yüz S rengarenk yapmayı göstereceğim. Yanıp sönen ışık. Şimdi girelim hemen. Buradan varsayılan program, komut dosyası yazma. Bu kodun hepsini atacağım. Şöyle C T R A, C T R C, video, kod, C T R A, C T R V. Aynı büyük ihtimal kod. Kaydet diyeyim. C T R A, C T R V. Böyle diyor ama atarım ben size kodu. C olacak mı diye baktım. Her neyse. Kod bu. Hızını falan kendim ayarladım. Sleep, speed falan. Hepsini şimdi buraya geldiğimizde yavaş yavaş oluyor rengi. Ama ben bunu kapadığımızda şöyle bir sıkıntı var. Çok hızlanıyor. Yani fazla hızlanmıyor da hızlanıyor gene de. Her neyse. Şimdi tek açayım.
Cumhuriyeti kurmuş. Cumhuriyeti sen.
Açayım tekrar. Şöyle göstereyim, D P I ayarımı falan kendim ayarladım. Ayarlar G üç yüz S. Etkinleştir, aydınlatmayı etkinleştirmezseniz tamam derseniz yanmaz ışığı bakın. Ayarlar G üç yüz S etkinleştir. İlk aldığınızda etkin olacak. İsterseniz etkinleştirirsiniz, isterseniz etkinleştirmezsiniz. Yani bu da G üç yüz S'in jitter şey galiba. Tam öyle diye sanıyorum. He, en çok bastığımız tuşları, tuşları gösteriyormuş. Şunu da kurarken otomatik uygun oyun algılama olarak seçin. Bu burada olacak. Burada olacak. Bunu şöyle kenara kaydırın. Her neyse. Yani başka göstereceğim bir şey yok. Ne gösterebilirim? Video programlarımı gösterebilirim. X XSplit. XSplit Game Center'ı oyunlarda kullanıyordum. Bilmiyorum artık kullanır mıyım. Bandicam zaten şu an Bandicam değil. Bilmiyorum. Her neyse. Yani görüşürüz arkadaşlar. Bu videodan da bu kadarlıktı. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.